Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, şöyle şunu aç. Heh. Bugün sizlerle birlikte size çekilişten bahsedeceğim. Bakın, modlu oyun değildir. Admin yazıyorum. Bakın yok mesela. Robux buton diye bir şey çıkıyor, o da yok. Gördüğünüz gibi gelmiyor. Bugün sizlerle birlikte bunlar buglu arkadaşlar bende nedense. Bakın. Şimdi çekilişimiz var arkadaşlar. Brainrot çekilişi. Şimdi ilk olarak e, bunu çekiliş yapmayacağım. Bakın bu, bundan çıkan şu yani e, Los Candies çıkarsa çekiliş yaparım arkadaşlar. Ama şu an konuda çekiliş yapmayacağım. Evet. Bir dakika. Ben şu Diamond'ı çekiliş yapacağım. Evet arkadaşlar, ilk çekilişimiz Naughty Naughty. E, dört nokta beş milyon veriyor saniyede arkadaşlar. E, yapmanız gereken tek şey abone olup like atmak ve yorumlara yaptım yazmak arkadaşlar. Ve bu şekilde e, kazanabilirsiniz. Ve yaptım yazanların yorumunu bir çarka ekleyeceğim arkadaşlar bir videoda. Sonra o videoda da arkadaşlar kazanan brainrotları çıkacak zaten. Sonra bir de şu Giftini Spiderini çekilişi arkadaşlar. Şöyle beş nokta yani altı milyon veriyor saniyede. Sonra üste çıkarsak. Hayır ya. <sighs> Evet, bunu çekiliş yapmam. Şu ikisi, şu üçü çekiliş değil arkadaşlar. Bakın şu bir, şu iki, şu üç. Çekiliş değil bunlar. Bakın Chiquitara Altira, Santos Sport ve Los yirmi beş çekiliş değil. O yüzden şimdi Los Gatitos da çekiliş arkadaşlar. beş nokta iki M de iyi bence. Bir de bu Ginger Cisterna çekiliş. O kadar arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ve bay bay. Çekilişin, çekilişi kazanan yani çekiliş için herkese alacağım ve e, salı yok. Pazartesi günü yaptığım ya, yayın yapamıyorum maalesef. Pazartesi günde yaptığım video da arkadaşlar hepinize bir çarka ekleyeceğim adınızı, yani YouTube adınızı. Ve o şekilde çarkı çevireceğiz. Kazanan brainrotları çıkacak. Yani kazananlar çıkacak. Ee, abone olup yorumlara isimlerinizi yazmayı unutmayın. Abone olmak zorunlu arkadaşlar. Çekilişe katılacaksınız. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.